Biber 10 lira. Pazarda 20 lira, bizde 10 lira. Burası 10 mu?
Biliyorsunuz hafta bu sokağa çıkma yasağı başlayacak. İhtiyaçlarımızı yavaş yavaş gidermek istiyoruz. Vatandaşlardan da ricamız maskelerini takıp kalabalık yapmasınlar yani. Ama arkadaşlara yardımcı olsunlar. Kendi sağlıkları için evlerinde kalsınlar. Şu biber alacağız. Ev ihtiyacı için acı biber alacağız.
4 gün yasak olduğu için mecbur dışarı çıktık. Alışveriş yapıyoruz. Ayız mübarek günü oruç geliyor. Ne yapalım? Ya sabır ya Allah. Buna da şükürler olsun. İnşallah iyi olur. İnşallah bu hastalık hastalık gider, düzelir. Tedbirimizi aldık abi. 4 gün yasak çıkma var. Mecbur evde kalacağız. Ne için? Yine bizim için ya. Sağlığımız için.
Olur olmaz giresim geliyor. Öpüp öldüresim geliyor.